Dondurma kamyonu çalındı. Evet, doğru duydunuz. Doktor Clay'in adamları, şehrin en sevilen dondurmalarını taşıyan o kamyonu ele geçirdi. Ama ben Müfettiş Gadget, bu durumu tersine çevirmek için buradayım. Penny ve Köpek Beyin ile birlikte bu dondurma macerasında neler yapabileceğimizi göreceğiz. Penny, akıllı bir stratejist. Hızlı düşünme yeteneğiyle düşmanlarımızın planlarını bozmamızda bize çok yardımcı oluyor. Köpek Beyin ise biraz yaramaz ama sadık bir dost. Onunla birlikte bazen beklenmedik çözümler bulabiliyoruz. Dondurma kamyonunu bulmak için iz sürmeye başladık. Doktor Clay'in adamları kamyonu bir depoya saklamış. Ama bu bizim için bir engel değil. Penny gizli bir plan yapıyor. Benim teknoloji harikası aletlerimle düşmanlarımızı şaşırtmak için harika bir fırsatımız var. Birkaç gadget çıkarıyorum, bir tane dondurma tabancası, bir diğeri ise görünmezlik pelerini. Dondurma tabancasıyla düşmanları dondurup etkisiz hale getirebiliriz. Görünmezlik pelerini ise gizlice içeri sızmamıza yardımcı olacak. Tam planımızı uygulamaya başladığımızda köpek beynin dikkati dağılır ve bir dondurma kutusuna saldırıyor. Ama bu bizim için bir sorun değil. Hızlı hareket ediyoruz. Düşmanlarımızı şaşırtıyoruz ve sonunda dondurma kamyonunu buluyoruz. Kamyonu kurtarmak için son bir hamle yapıyoruz. Dondurma tabancasıyla düşmanları etkisiz hale getiriyoruz ve kamyonu geri alıyoruz. Sonunda dondurma kamyonunu kurtardık. Şimdi şehrin çocuklarına dondurma dağıtma zamanı. Bu macera bir kez daha gösterdi ki birlikte çalıştığımızda her şey mümkün. Dondurma, dostluk ve macera dolu bir gün daha.